Bana.
Ben yaklaşmıyorum ki, buradayım.
Ya akıllı ol diyorum sana, başka bir şey demiyorum. Bak ha.
Tamam, tamam.
Saygı saygı, başka bir şey değil ya.
Tamam. Ben size dedim ki.
Dibine girmişim, bana diyorsun ki bir adım at diyorsun.
Tamam bağır. Tamam. Tamam, ben bunu
Saygı saygı.
Seni var ya süzgeci çeviririm burada.
paylaşacağım zaten. Çevir çevir.
Anladın mı?
Çevir. Çevir hadi çevir.
Hadi al abi. Şunu
Burada malzeme indiriyorum.
Amca.
Sana bir adım ileri atar mısın diyorum, bağırıyorsun. Bak.
Girmeyeceksin benim oğlum.
Tamam tamam.
Konuşmayın ya, konuşmayın ya.
Tam oğlunu da göstereceğim. Ben seni o avukatıma vereceğim.
Ha?
Sen merak etme.
Avukatını ver, avukatını ben de vereyim.
Tamam vereceğim vereceğim.
Ne kadar?
Bakacağım senin kaç tane oğlun var.
Ha, çok var senin gibi. Oğlum sus.
Ya kavga edecek.
Bana bak bana.
Benim canımı sıkma, senin var ya harbiden süzgeci
Bırak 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 bırak.
Ya
Hey.
çeviririm.
Şurada olmaz. Ayıptır ya, boş ver ya. Sen şu parayı al da abicim, tamam ya.
Hadi abi al şunu.
Al abi, hızlandır işi biraz.
sen kimsin ya?
Arkama girmene gerek yok.
Tamam, ayıp.
Ulan bana bak.
Sıkıntı bu. Arkama girme.
Sıkıntı.
Abi. Kapatın şunu ya. Ayıptır ya. Ayıptır ya.
Benlik bir sorun yok. Kendi görüyorsunuz.
Ayıptır ya.
Siz
Ayıp.
Kendini görüyorsunuz.
başlattınız ama siz şahsınız ama.
Lan video kayıt yapıyor. Ben sana bir adım ileri atar mısın dedim.
Ben kötü kötü konuşuyorsunuz sabahtan beri.
Ben mi?
Hayır beyefendi.
Tamam.
Tek karşı taraftan ses çıkmayınca iyice işte.
Lan burada ürün indiriyorum. Sana bir adım ileri atar mısın dedim.
Karşı taraf ses çıkmayınca susun hemen.
Tamam.
Niye susun?
Eyvallah, tamam, özür diliyorum.
Siz susmadınız
Peki
Tamam tamam.
demin.
özür diliyorum o zaman. Tamam.
Etrafta kadın mı var, çocuk mu var terbiyesizler?
Dileceksin.
Eyvallah.
Bunu da paylaşacağım. Sen seyret.
Maganda.
Seni yedi cihana rezil etmezsem insan değilim.
Paylaş. Paylaş.
Maganda ya, resmen maganda.
Lan bana bak.
Tamam. Tamam. Abi tamam.
Hacı amca oğluna oğlan dersi ver önce. Bana laf anlatma. Bak.
Yaklaşma diyorsun, 5 dakikadır orayı sabote ettin insanlar. Ben suyla 10 kilo suyla sırada bekliyorum.
Tamam özür diliyorum.
Tamam.
Terbiyesiz.
Eyvallah, özür dilerim.
Vay.
Bitti. Bak benim yaşım 41.
Ya gider misin abi?
Ben de 40 senedir buradayım.
41 mi? Ulan ben de 38 yaşındayım.
Gel.
Tamam. Ya.
Ekmek fırını biliyor musun köşeyi?
Ekmek fırınına selam mı söyle? Sonra en son çıkarken diyor ki fırına gel diyor. Yukarıda diyor fırını diyor biliyor musun diyor. Fırına gel diyor, meydan okuyorum sana diyor. Orayı da zaten atarım ben size şimdi. Ondan sonra cihazıma işte. Ben sabah markete gittim ihtiyaçlarımdan ötürü. Gayet sosyal mesafemi de korur bir vaziyette bulunduğum yerde duruyorum. Elimdeki sepetten ürünleri kasaya indiriyordum. Kasaya indirirken önümdeki arkadaş da kasa boş olmasına rağmen ilerlemiyordu. Ben de ona gayet kibar bir dilde size zahmet bir adım ileri atar mısınız dedim. Ben ona bir adım ileri atar mısınız dedikten sonra adam resmen sanki o anı bekliyordu gibi çıldırmış bir deliye döndü. Bana sen kimsin, seni süzgece çeviririm, işte çok çirkin küfürler, hakaretler, bilmem neler falan. Birden o ne yapıyorsun sen dedim. Ben baktım ki işin boyutu değişecek. Hemen tabii ki telefonumu çıkardım, video çekmeye başladım. Ben video çekmeye başlayınca sen beni tanıyor musun, seni asarım keserim, hemen bıçak çıkardı. Beni bıçakla şey yapmaya çalıştı. Ondan sonra cihazıma ben tabii hala sakinliğimi koruyorum. Herkes marketin içindekiler de beni tanıdığı için hiç üslubumu bozmuyorum. Ayıptır diye cahilliğine veriyorum.
Vatandaş da babası oluyor sanırım. Babasının yanında bayağı bir terbiyesini bozdu. Sonra beni tehdit etti. Dışarıda dedi seni dedi bekliyorum dedi. Köşedeki fırının orada bekliyorum dedi. Sonrasında ben alışverişimi yaptım. Dışarıya çıktım. Bahsettiği fırının yanına gittim. Yaklaşık bir saatte bekledim. Gelseydi polis çağıracaktım. Kendisi çoktan gitmişti. Zaten marketin içerisindeki vatandaşlar da bana sonrasında videoda görürsünüz ki bana destek çıkıp maganda olduğunu kabul etmişlerdir. Ben böyle magandaların ülkemizde barınmasını istemiyorum. Ben bu olaydan yara almadım ama başkaları o bıçakla yara alabilirdi. Başkasının başına daha kötü şeyler gelebilirdi. İcabında dışarıda bıçaklayabilirdi. Ben böylelerinin ülkemizden temizlenmesini istiyorum.